Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'nın tamamında hemen hemen her ülkede büyük bir grev dalgası var. Çeşitli sektörlerde pek çok kişi, işletme, sendikalar, çalışanlar greve gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi Fransa'da kıymetli izleyicilerimiz yeni bir grevde Fransa'da büyük bir grev geliyor. Tramvay, tren, metro gibi ulaşım sektöründe hizmet veren işçiler 10 Kasım'da ülke genelinde büyük bir grev için çağrı yaptı. 0 metro, 0 tramvay, 0 ulaşım adı altında, sloganı adı altında tüm işçileri bu greve davet ettiler. Kıymetli izleyicilerimiz bakın. Hava yoluna bakıyoruz, grev var. Büyük fabrikalara bakıyoruz, işçiler memnun değil. Kamuda çalışanlara bakıyoruz, bunlar memnun değil. İşçi, emekli, sosyal yardım alan Avrupa'nın tamamından bahsediyorum. Maalesef mutlu değil. Şimdi şu anda Avrupa'da siyasetçiler hala şunu anlamak, görmek, duymak, bilmek istemiyorlar. Bu insanlar neden grev yapıyorlar? Yani keyfe keder, bizim canımız sıkıldı, sabah uyandığımızda bir grev mi yapalım diyorlar. Değil. Bu insanlar koronavirüs ardından da Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber büyük bir ekonomik çıkmazın içerisine girdikleri için, geçinmekte zorlandıkları için, almış oldukları maaşların ve devlet yardımlarının artık yetersiz olmasından dolayı grev kararı alıyorlar. Siyasetçiler bunu bilmiyor mu? Biliyor. Görmüyor mu? Görüyor. Yani bir siyasetçinin bunu anlaması için hani ne yapılması gerekiyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Markette, çarşıda, pazarda fiyatlar çıldırmış. Elektrik, doğalgaz faturası çıldırmış. Benzin fiyatları çıldırmış. Vatandaş ben yarın bu faturayı nasıl ödeyeceğim diye Avrupa'da kara kara düşünüyor. Ama hiçbir şekilde devlet daha az vergi alayım demiyor. Mesela çalışanların maaşından kesilen kazanç vergisini %50 azaltayım demiyor. Emekliden alınan vergiyi %50 azaltalım demiyor. Vermiş olduğumuz sosyal yardımları %50 arttıralım demiyorlar. Vatandaşa 3 kuruş para veriyorlar. Bakın Almanya'da çalışanlara hane başına 300 euro para verildi. Bu 300 eurodan 104 euro vergi aldılar.
Böyle yani hani yardımı da mundar ediyorlar. Yapıyormuş gibi yapıyorlar. Sağ cebine koyup sol cebinden çaktırmadan alıyorlar. Bunlar cepçi. Gerçekten böyle. Doğalgaz faturası arttı. Sen vatandaşa sosyal yardım yapmışsın. Vatandaş doğalgaz faturasını ödüyor. Elektrik faturası arttı. Vatandaşa tavsiyede bulunuyorlar. Neymiş? Daha az banyoda kalın. Duş sürenizi azaltın. Yok ocağın altını kısın. Bilmem kaç saat kaloriferinizi yakın. Anca bunu yapıyorlar. Bunu söylüyorlar vatandaşa, bir de böyle tavsiyede bulunuyorlar. Sanki vatandaş 24 saat boyunca ocağı yakıyor, 24 saat duşta kalıyor, 24 saat işte elektriğini yakıyor. Sanki vatandaş bilmiyor. Bir de dalga geçiyorlar. Şimdi bakın, grev kararı bir ülkenin ekonomisini de etkileyen bir durum. Üretim yapamıyorsun, devlet olarak daha az vergi alıyorsun üretim olmadığı için. Değil mi? Zarara uğruyorsun. Yine olan devlete oluyor. Ne yapıyorlar? Yeni vergi getirdik diyorlar. Şu kadar zarar var. Yine vatandaşın sırtına bu yükü yüklüyorlar arkadaşlar. Devleti yönetenlerin bir sorunu yok. 25-30 bin euro maaş alıyorlar. Bir dertleri yok ki, altlarında makam arabaları, yedikleri önünde, yemedikleri arkasında. İşçinin, emeklinin perişanlığı, geçim kaygısı, yarına dair kafasındaki soru işaretleri onların çok umrunda değil. Eğer umrunda olsaydı arkadaşlar, bakın şu anda vatandaşa öyle 50-100 euro sadaka vermezlerdi. Biz yardım yapıyoruz diyorlar ya. Bunların adı yardım falan değil. Yardımcık. Kıymetli izleyicilerimiz, Fransa'da artan elektrik faturalarına karşı hükümet Ocak ayından itibaren, 2023'ün Ocak ayından itibaren vatandaşa destekte bulunacağını, toplamda Fransa genelinde 46 milyar avroluk bir yardım paketi yapacağını açıkladı. İnsanlara hane başına 180 ile 200 euroluk bir yardım yapılacağını söyledi. Kıymetli izleyicilerimiz, yardım tabii ki hayır denmez böyle bir yardıma. İyi bir gelişme, müjde de diyebiliriz. Ancak yapılan bu açıklama devede kulak. Vatandaşın ödemiş olduğu elektrik faturası son bir yıl içerisinde neredeyse %75 oranında minimum, bakın Avrupa genelini söylüyorum. Bazı ülkelerde %300 oranında arttı. Evet, doğalgaza bakıyoruz. Doğalgazı anlatmaya gerek yok. Doğalgaz çıldırmış vaziyette, adeta bir roket gibi fiyatları yükseldi ve yükselmeye devam ediyor. Şimdi Avrupa'da maalesef vatandaşa yardım yapılmıyor. Yapılıyormuş gibi yapılıyor. Şimdi birileri hemen çıkıp atlar, hemen der ki nasıl yardım yapılmıyor, o kadar sosyal yardım alıyoruz, bilmem ne alıyoruz ya da alıyorlar, insanlar geçiniyorlar. Ben başka bir şey anlatıyorum.
Başka bir şey anlatıyorum. Vatandaşın cebine koymuş oldukları o sosyal yardımları zamlarla geri alıyorlar. Hiç kimseyi incitmeden, çaktırmadan cebinden böyle yavaşça çekip alıyorlar. Sağ cebine koyduğunu soldan alıyor. Bu kadar basit. Şu anda market fiyatlarının bu kadar artması, doğalgaz faturaları, elektrik faturaları ve diğer faturaları bu kadar artması zaten vermiş oldukları bu yardımların hiçbir anlamının olmadığını gösteriyor. Yardım yapılmıyor arkadaşlar. Yapılıyormuş gibi yapılıyor. Şimdi Fransa'da 180 euroluk bir yardım Fransa'da yaşayan bir vatandaşımızın hangi derdine derman olacak? Buyurun siz cevap verin. Almanya'da vatandaşa dediler ki bir sefere mahsus olmak üzere çalışanlara hane başına 300 euro para vereceğiz dediler. Verdiler mi? Verdiler. Peki ne yaptılar? 300 eurodan yaklaşık 104 euro vergi aldılar. Yardım bu adı üzerinde vatandaşın ihtiyacı var. İhtiyacı olduğu için veriyorsun ama üçte birini yaklaşık sen vergi olarak geri alıyorsun. Böyle bir şey olmaz. Vatandaşın, bakın emekli Avrupa'da gerçekten zor durumda. Eğer sosyal yardım da alamıyorsa bu vatandaşın geçinme şansı çok zor. Pek çok vatandaşımız şu anda Avrupa'da en düşük emekli maaşını alanlardan. 600-700 euro civarında pek çok vatandaşımız emekli maaşı alıyor. Bu vatandaş nasıl geçinecek? Ona 3 kuruş yardım veriyorsun. Ardından da diyorsun ki ben kusura bakma vergi alırım diyorsun. Kazanç vergisi adı altında emeklinin maaşından para kesiyorsun. Bir kere Avrupa'da arkadaşlar şu noktaya, şu kafaya gelmemiz lazım. En düşük emekli maaşı 1500 euro olmak zorunda. Çalışanların en düşük yine maaşı 2000 euro net bunlar arkadaşlar, net olmak zorunda. Bunun dışında öyle 50 euro yok Fransa'da 180 euro vereceğim, 200 euro vereceğim. Bunların hepsi yardımcık. Ben bunlara yardım falan demiyorum, yardımcık diyorum. Bu yani başka bir şey yok çünkü ya vatandaş açık bir şekilde hani öyle bir komik durumdayız ki hayatın pahalı hale geldiğini anlatmak için özür dilerim sizden kendimizi yırtıyoruz ya. Ya kardeşim siyasetçi bunu bilmiyor mu? Devleti yönetenler bunu bilmiyor mu? Onlar markete, çarşıya, pazara gitmiyor mu arkadaş? Çok merak ediyorum.
Kendimizi yırtıyoruz ya. Bak diyoruz işçi geçinemiyor. Emekli geçinemiyor. Almanya'da geçen hafta sadece pazar günü Frankfurt'ta, Düsseldorf'ta, Stuttgart'ta insanlar yaklaşık 25 bin kişi sokaklara çıktı. Hayat pahalılığını protesto etti. Şu anda Almanya'da enflasyon yıllık %10.9. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri en yüksek enflasyon diyebiliriz. 40 yıldır enflasyon nedir bilmeyen Avrupa'da şu anda enflasyon var. Ama hükümetleri yönetenler bunu maalesef görmek, duymak, bilmek istemiyorlar. Yeni vergiler nasıl alacaklarının hesabını yapıyorlar. Bu arkadaşlar hani çok fazla anlatmaya da gerek yok. Yönetiyormuş gibi yapıyorlar bizleri. Yardım veriyormuş gibi yapıyorlar vatandaşa. Hepsi yalan, hepsi dolan. Değerli izleyicilerimiz, Fransa'da bir son dakika açıklaması var. Lojman ve Şehircilikten sorumlu Devlet Bakanı Oliver Klein bir son dakika açıklaması yaparak kira yardımı alan ancak kirasını ödeyemeyenlerin artık kira yardımının kesilmeyeceğini ifade etti. Bakan yapmış olduğu açıklamada hayatın artık ne kadar pahalı olduğunu biliyoruz. Aidatların arttığını da biliyoruz. Şu anda biz kira yardımına yaklaşık %3,5 oranında bir zam yaptık ama artan bu fiyatlar, hayat pahalılığı nedeniyle vatandaşın kirasını ödeyememesini de bir noktada anlıyoruz dedi. Evet, iyi bir açıklama, güzel bir açıklama. Yani vatandaşın kiranı ödeyemedin diye ben sana kira yardımı yapıyorum, niye kiranı ödeyemiyorsun diye biliyorsunuz Fransa'da hemen kira yardımı kesiliyordu. Şu anda gelinen noktada bu kira yardımı alan ancak ödeyemeyen, ekonomik olarak zor duruma düşen insanların bu kiralarıyla ilgili almış oldukları yardım kesilmeyecek. Tamam, bu güzel. Bakanın kendisi açık bir şekilde söylüyor. Hayat pahalı oldu diyor. %3,5 oranında biz diyor ki kiraya zam yaptık diyor. Şimdi bakın, siyasetçilerin şunu artık görmesi ve duyması, bilmesi gerekiyor. Avrupa artık eski Avrupa yok. Bitti. Koronavirüs dönemiyle beraber, üstüne bir de Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber eski Avrupa, eski Almanya, eski Fransa, Hollanda vesaire hiçbiri artık ortada yok. Toptan bütün sosyal yardımların, bütün maaş sisteminin, bütün vergi sisteminin gözden geçirilmesi gerekiyor. Ve şu anda Avrupa'da büyük bir enerji krizi var. Rusya doğalgazın vanasını kapattı, Avrupa'yı felç etti. Ekonomik olarak felç etti. Bu gerçek. Putin intikamını aldı, almaya devam ediyor.
Putin'in aldığı bu kararın bedelini sen ödüyorsun, ben ödüyorum. Doğalgaz faturası ödüyor, daha fazla ödüyorsun. Elektrik faturası daha fazla ödüyorsun. Ödüyorsun, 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 ödüyorsun kardeşim. Şimdi yapacakları şey çok basit. Vatandaşın bir kere maaşından, gelirinden alınan vergileri hiç olmazsa bir yıllığına %50 oranında düşüreceksin. Ben vergi almayın demiyorum. Devlet tabii ki vergi alacak. Ama vatandaşın sırtındaki bu yükü azaltın. Şu sosyal yardımlara en azından bir yıllığına %50 zam yapın. Evet, küçük esnafın şu anda ayakta kalması zor. Maliyetler, işte doğalgaz maliyeti vesaire, işçiler vesaire, bunların maliyetleri çok yükseldi. Vatandaştan, bu özellikle küçük esnaftan almış olduğun vergiyi %50 azaltacaksın. Bak çözüm yolu bu, başka bir çözüm yolu yok. Ha, büyük şirketler, dev şirketler, işte bunlara bir şey yapmana bana göre gerek yok. Niye? Bunlar kardan zarar ediyorlar. Yani özünde bir zararları yok. Devlet ne yapıyor? Gidiyor bunlara daha fazla para veriyor. Niye? İstihdam yapıyorlar diye. Ya işçiden alma. Tamam, bu adamlardan al. Ben böyle bakıyorum. Geçiş dönemindeyiz. Zengin daha çok vergi vermeli bence bu dönemde. Ya gariban işçi, emekli, orta gelirli, küçük esnaf, cebinde zaten yok. Elektrik, doğalgaz faturasını bu dönemde ödemekte zorlanıyor. Sen kalkıyorsun ne yapıyorsun? Yeni vergi, yeni vergi, yeni vergi. Bu çözüm yolu değil. Maalesef tablo bu. Yani bir geçiş döneminde hiç olmazsa bu siyasetçilerin artık vatandaşın yanında olduğunu göstermesi lazım. Ne yapıyorlar? Yardım yapıyormuş gibi yapıyorlar. Yardım falan değil. Sağ cebine koyduğunu sol cebinden çaktırmadan alıyor. Markette, çarşıda, pazarda alıyor. Elektrik faturasıyla alıyor, doğalgaz faturasıyla alıyor. Alıyor, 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 alıyor. Sonra da çıkıp diyorlar ki biz yardım yapıyoruz. Bunun adı yardım falan değil. Yardımcık. Yardım değil. Fransa'da yaşayan Çorumlu gurbetçi vatandaşımız İlkay Delibaş geçirdiği trafik kazasında maalesef hayatını yitirdi. Aslen Çorum'un Kargın köyünden olan Delibaş, Fransa'da geçirdiği elim trafik kazası sonrasında maalesef aramızdan ayrıldı. 32 yaşındaydı bu kardeşimiz. Allah rahmet eylesin, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Uzun yıllardır Fransa'da ikamet eden İlkay Delibaş, Cuma akşamı geçirdiği trafik kazası sonrasında maalesef yaşamını yitirdi. Hastaneye kaldırılan talihsiz genç tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Sözün bittiği yerdeyiz maalesef. Binlerce kilometre ana vatandan uzakta ekmek mücadelesi için bu topraklara gelen kardeşlerimizden hepimiz gibi bir tanesi.
Maalesef aramızdan ayrıldı. Yakınlarına, ailesine Allah sabırlar versin inşallah. Rabbim cennetinde sevenleriyle kendisini buluştursun. Şimdi geldik güzel bir konuya. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Ben bu fırsatı daha önce anlattım. Beni takip edenler biliyor ve bunların pek çoğu şu anda Türkiye'de emekli maaşı almaya başladı. Arkadaşlar, 2019 yılında bir yasa çıkartıldı. Dendi ki bu yasaya göre emeklilik şartlarını değiştiriyoruz. Yani yurt dışında yaşayanlar için. Pek çok vatandaşımız da bunu daha tam anlamadan dedi ki biz artık emekli olamayız dedi. Ve defteri kapattı. Yurt dışında yaşayan izleyicilerimizden bize gelen bir talep vardı. Neydi bu? Türkiye'de emekli olmak istiyoruz ama oradan buradan kulaktan duyduğumuz bir sürü şey var. Bu işin aslı astarı nedir diye Fatih Bey diye bana yazan, arayan pek çok vatandaşımız oldu. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de bir güvencemiz olsun. Hem benim hem eşimin hem de çoluk çocuğumun gelecekte bir emekli maaşı olsun diyor. Ama nasıl emekli olacağını bilmiyor. Bir de sosyal medyada görüyoruz birileri 3-4 bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum. Bakın bu röportajı da bu videonun altındaki açıklama bölümünde tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendisinin söylediği şu. 3000 euro vererek devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 vererek de emekli olan da var. 10.000'de, 15'te, 20'de, 25'te. Herkesin durumu farklı. Ali'nin durumu farklı. Ali 3000 ödüyor. Veli'nin durumu farklı, 5000 ödüyor. Ayşe'nin farklı, Fatma'nın farklı ama vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduklarıyla emeklilik defterini kapattı. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz yurt dışında yaşayanlar için. Ne yapacaksınız? Özellikle hanımlar, bak çocuğu olan hanımlar bu fırsatı kaçırmasınlar. Doğum yapmış olan hanımlar, annelerimiz. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok kolay. Tüm izleyicilerimiz şu anda ekranın altındaki +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattını önce telefonuna kaydediyorsun. Sonra da şunu yazıyorsun. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli arkadaşlarımız var. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsun WhatsApp'tan.
Şu anda eşinizle beraber de alabilirsiniz. O zaman şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için, anneniz için, babanız için bu emeklilik danışmanlığından mutlaka istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60. Yazdınız, mesaj attınız. Şu anda görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euroya bakın. Sadece 120 euroya. Siz danışmanlığınızı alacaksınız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya sizin adınıza devlete, SGK'ya tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattındaki görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Size bir randevu verecekler. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan görüntülü olarak, canlı olarak WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey'e emekliliğinizle ilgili tüm soruları soracaksınız. Özgür Bey'in de size soruları olacak. Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ortaya çıkartacak. Bakın tekrar ediyorum. Devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Ve daha sonra değerli izleyicilerimiz, sizin tüm işlemleriniz yapılacak, müracaatlarınız yapılacak, emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdi her ay diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Danimarka'da, İsveç, Finlandiya, İrlanda, nerede olursanız olun, Suudi Arabistan, Katar, Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Herkes yararlanabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Şimdi ayda 7-8 bin lira her ay Türkiye'deki bankada, banka hesabınıza para yatsa az mı? Diyelim ki yılda bir sefer Türkiye'ye gidiyoruz. Her ay gittiğimizde 90-100 bin lira paramız hesapta olsa kötü mü? Peki sağlıktan bedavaya Türkiye'ye gittiğimizde yararlanma imkanına kavuşsak kötü mü? Doktora gittiğimizde bedavaya doktora gidebilsek kötü mü? Allah korusun hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Öldükten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize bu maaş kalsa kötü mü? Bunu niye anlatıyorum? Ya ne gerek var Türkiye'de emekliliğe diyenlere anlatıyorum bunu. Bu kadar basit. Her ay 7-8 bin lira maaş alan bir kişi yılın sonunda yaklaşık 100 bin lira para yatıyor bankadaki hesabına.
Kötü mü? Şimdi o bunu dedi, yok Ayşe, Fatma bunu dedi, Ali bunu dedi dönemi bitti. Kulaktan dolma bilgileri bir kenara bırakıyoruz. En doğru emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanıyla müracaatını yapıyoruz. Çünkü emeklilik çok önemli bir konu. Yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir forma, yanlış bir yere işaret koyarsanız alacağınız emekli maaşı yarıya düşer. Devlete ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi sadece 120 euro ödeyerek uzmanına yaptırıyoruz. Bu kadar basit. Artık düşünme dönemi bitti. Artık neyi düşüneceğiz? Bitti. Hepsi bu. Hanımlar, çocuğu olanlar dedim. Emekli olmanız çok kolay. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Onu da anlatıyorum. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa %50 indirim var. Yani iki kişi normalde 240 euro ödemesi gerekirken sadece 180 euro ödeyecek. İki kişi 180 euro, tek kişi 120 euro. Hanımlar tek başına başvurursa ya da beyler, onlar da yine 120 euro ödeyecekler. Ama iki kişi başvurursa değerli izleyicilerimiz indirim hakları var. 180 euro. Aile indirimi de var. Gençler bakın, yaşımız genç, bizim emeklilikte ne işimiz olur demeyin. Gelecekte bir gün gelecek, kendiniz için, eşiniz için, anneniz, babanız için bu emeklilik planlamasını hemen yaptırın. Hemen. 120 euroyu nereye harcamıyoruz Allah aşkına? Nereye harcamıyoruz? Bir düşünün bakalım. Konu para değil, konu düşünmek ve karar vermek. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yapacağınız şey çok basit. Hemen şimdi ekranın altındaki WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımızla hemen iletişime geçiyorsunuz ve emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bankalarına maaşları yatmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra maaşa kavuşacak olanlar var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde. Düşünme vakti değil. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel yarınlarınız sevdiklerinizle beraber olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.